Keşke kürsüye din anlatmaya çıkan hoca efendiler, minbere hutbe okumaya çıkan hoca efendiler bu gerçeği bir anlamış olsalardı. Kapatıyorlar Kur'an'ı, sanki Allah'tan daha güzel din anlatacaklarmış gibi kapatıyorlar Kur'an'ı. Sanki Peygamber Efendimiz'den daha güzel din anlatacaklarmış gibi kapatıyorlar sünneti. Ankara'dan gelen hapları yutturmak üzere Ankara'dan bir kısım ambalajlı haplar gelir. Cemaat kabuz olmuşsa kabuz hapı, ishal olmuşsa ishal hapı, özel ambalajlı haplar gelir. O hapları cemaate yutturmak üzere hutbe okursa bir imam ya da kürsüye çıkan bir vaaz efendi, bilelim ki orada Allah susturulmuş, peygamberin sesi kısılmış, onun yerine birilerinin yasaları, birilerinin talimatları, birilerinin arzuları yükselmiş demektir. Keşke.